Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Halis Ağa Seyran'dan intikamını alacak mı? Ferit Seyran'ı affedecek mi? Nacide gerçekleri İfakat'a söyledi mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Halis Ağa Seyran'dan intikamını alacak. Ferit bu bölüm Seyran'ı affetmeyecek. Nacide gerçekleri İfakat'a söyledi. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.